Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. İbrahim Çelikkol'un yepyeni karizmatik görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz arkadaşlar. İbrahim Çelikkol Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden ayrıldı. Bu ayrılığa Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin fanları hem çok üzüldü hem de gerçekten de sinirlendiler. Birçoğusu artık Doğduğun Ev Kaderindir dizisini izlemeyeceklerini söylediler. Bakalım dizinin reytingleri bundan sonra nasıl etkilenecek? Bence dizinin reytingleri gayet düşecektir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.